Merhabalar. Bugün ee, bir Bluetooth hoparlör tamir edeceğiz. Eğer becerebilirsek. Piranha yetmiş sekiz sıfır üç, sanki bir e, transistör modeli gibi bir model vermişler. E, ürünün problemi ne? Ürünün problemini anlatayım.
Bluetooth hazır.
E, e, şu ürün e, nerede çalışıyor? Motosiklette kullanılıyor. Şu an çalışmasında herhangi bir sıkıntı yok. Fakat sıkıntımız şu.
Cihaz kapanıyor.
E, şarj almıyor.
Yanmıyor.
E, bir arıza var. Hızlı bir şekilde hemen yine dediğimiz gibi babam mı dövecek diyeceğiz. Ve ürünü sökmeye başlıyorum. Şöyle küçük bir kutu içerisine vidalar atayım ki vidalarımı kaybetmeyeyim. Ustanın iyisi parçayı arttırmış ama biz arttırmayanlardan olalım.
Arttırırmış.
Evet, söktük. Durum nedir diye şimdi şöyle ilerle ilerleye gideceğiz. İçerisinde ne var? İçerisinde bir tane hoparlör var. Ee, kutunun e, içerisindeki alanı bas olarak, yani bas havası olarak kullanılıyor. Şu silikonları falan kopmuş. Şuradaki silikonları falan kopmuş. Onları falan tazeleriz. Ee, bir tane üç yüz miliamperlik üç nokta yedi voltluk bir e, bataryası mevcut. Bir devresi mevcut. Şurada da e, şarj girişi mevcut. Hemen şarj girişine elektriği verelim. Ve avometremizi önümüze alalım. Volt kısmından yirmi volt ayarlayalım. Ve şuradan bakalım. Evet, görüyorsunuz beş nokta otuz sekiz volt voltaj geliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Volt, e, voltaj geliyor fakat şarj almıyor bu ürün. Hemen e, bir bakalım içerisinde devrede ne var? Ne göreceğiz? Nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Hızlı bir şekilde burayı da söküyorum. Şu altta tuş takımını şöyle ayırdım. Evet arkadaşlar, şöyle cihaza baktık. Cihaz yeni nesil cihazlardan. Ee, ve hemen bataryanın uçlarını ölçeceğim. Tekrar avometremi aldım. Hemen bataryanın üç nokta otuz sekiz geliyor. Yani e, bataryanın voltajını ölçüyor. E, şu anda şey e, devre bataryaya elektrik veremiyor. Öncelikle hemen devrenin kablolarında bir kopuk var mı diye kontrol ediyorum. Bakıyorum şöyle. Yalnız burada bir şey gördüm. Onu birazdan anlatacağım size. Şöyle şurayı ölçeyim. Evet, beş nokta otuz altı volt buraya geliyor. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar gördüğüm şeyi size göstermek istiyorum. Şunu çıkarayım. Netlerse eğer kameramız size bir şey göstereceğim burada. Bakın şurada bir çatlak var. Bu motosiklet ee, tahmin ediyorum ki düşmüş. Düştüğünde de kart çatlamış. Şuradan daha rahat görebilirsiniz. Evet, bu kart çatlamış. Şu anda yapmak istediğim müdahale şu. Ee, şu kısımları şöyle bir bıçak yardımıyla hemen şu çatlağın olduğu kısmı iletmediğini düşünüyorum. Hatta bir test edelim. Yani şura ki bu da e, voltajın geliş kısmı, şuranın şuraya iletmediğini düşünüyorum ben. Normal şartlarda bakın iletmesi gerekiyor. Bu buraya bağlı. E, fakat şurada bir kopukluk var. Hemen şurayı kazıyorum. Bakın. Hemen havyamı açayım. Öncelikle hemen oraya bir lehim değdirelim. Buradan iletimi sağlayalım. Aynı şey tahmin ediyorum ki şurada da var. Şurası da kopuk. Yani kart çatlamış. Şurayı da bir test edelim. Ee, bakalım bunun gidişi şu eksi. Eksi. Evet, burada bir sıkıntı yok. Ama yine de buraya bir lehim atacağım ben. Başka var mı diye kontrol ediyorum. Bir de şurada bir çatlak var. Bu çatlağın teması var mı yok mu onu da bir kontrol etmek istiyorum. Hemen yine bakır kısmı açtım. Bir de bunun temas ettiği devam eden şura var. Şurada eksi. Bura. Bu da buraya temas ediyor mu? Ediyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani şu an için bizim tek sıkıntımız şu artının ee, bataryanın artısına elektrik verememesi durumu oluşmuş. Şimdi hemen bir parça lehim teli aldım. O demin gördüğümüz yere çok az bir lehim değdireceğim. Hatta orayı biraz daha temizleyelim.
Azar azar pasta sürdüm arkadaşlar oraya. Evet. Orayı hallettim. Şimdi sıra şurada. Evet. Bu üç yere de şu anda lehim dokundurdum. Ee, şimdi tekrar test edeceğim. Hata var mı yok mu görmek istiyorum. Evet. Ee, demin bu lambanın yanmadığını görmüştük. Ben lambayı şurada sanıyordum ama o L E D'i burada sanıyordum ama buradaymış. Evet, gördünüz. Ee, bağlantıyı kurduk. Lehimi çatlak kısımdaki yeri birbiriyle lehimledim. Işığı yandı. Hemen, Hemen. Şarj ışığı yandı. Şimdi e, bataryamızın bataryamızın üzerine şöyle e, voltaj geçiyor mu geçmiyor mu onu kontrol edeceğim. Biraz kablo karmaşasından anlayamayabilirsiniz ama arkadaşlar şunun kabloların uçlarını kontrol ediyorum şu anda. Avometremi de görün. Evet, bakın üç nokta seksen bir oldu. Şu anda seksen iki devam ediyor. Bakın seksen üç. Batarya şarjlamaya başladı. Bunu çektim. Şu an ışık söndü zaten, gördünüz. Şu an tekrar bir ölçüm alıyorum. Bakın üç nokta altmış altı. Batarya şu anda düşüşe geçti. Ee, şimdi tekrar takıyorum bunu. Işık yandı. Şarja başladı. Evet, üç nokta seksen bir, seksen iki, seksen üç. Bir sıkıntı yok şu anda. Şöyle kartı da birazcık bakacağım. Biraz hafif, çok zorlamadan oynatacağım. Evet arkadaşlar, buradaki sıkıntı gitti. Hemen hızlı bir şekilde sizlerle bu ürünü topluyoruz. Şöyle nasıl çıkardıysak aynı şekilde şurada bir mikrofon yuvası var. Mikrofon yuvasını oraya da getireceğiz. Ee, getirdik hemen şöyle. Evet. Bu da bu şekilde. Hemen vidalarımızı.
Bununla ilgili veya e, başka bir şeyle ilgili sorularınız varsa e, yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Şu anda bu tamamdır. E, tekrar şarj bağlantısını yaptım. Bakın şu anda görünüyor sanırım. Şöyle söndürdüm. Tekrar bağlantıyı yaptım. Bakın burada
Bluetooth hazır.
çalıştı. Çektim. Şarj da almaya başladı.
Cihaz kapanıyor.
Evet arkadaşlar, bu e, videomuzda bu kadar. Başka e, çekmemi istediğiniz ya da arızalı bir e, ürün nasıl tamir edilir dediğiniz bir konu varsa yorumlara yazın. Onunla ilgili bir arızalı ürün denk geldiği zaman çekip mutlaka yayınlayacağım. Hoşça kalın. Videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Saygıyla kalın.